Merhabalar, evde ısınma egzersizleriyle başlayacağız hareketimize. Bacaklarımız omuz hizasında olacak. Omuzlarımızı açmıyoruz, tam dirsekler hizalı göstereceğiz. Ve nefes alıp vermeyi sakın unutmuyoruz. 1, 3, 5, 6, 7, 8 ve yanına 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve yarım daire. Ve tuttuk. Arkaya geliyoruz olabildiğince. Ve omuzlar 1 ve nefes al ve ver. Ve 3 ve 5, 6 ve 7 ve 8 ve daireler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve tersten 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kollarımızı aldık. Bir tek kol başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve tersten yapacağız. Bir kolu tersten yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Nefesimizi tutmuyoruz. Nefes alıp veriyoruz. 8 tane. İki kol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve tersten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bekledik ve tuttuk. Başımızı öne almıyoruz, tam hizada. 8 sayı bekledik, değiştirdik. Diğer kol. Pili ve öne ve arka Göğsümüzü açıyoruz. Nefes al, ver. Boynumuzu arkaya aldık. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve daireden tutuyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve tam daire tersten ve 8 ve öne gidiyoruz. 8 sayı bekledik. Nefes aldık, verdik. Arkaya gidiyoruz. 8 sayı bekledik. Kapattık bacakları. Kapalı bacak. Çapraz kollarla tutabiliriz. Gidebildiğimiz kadar kendimizi zorlamadan. Ve tuttuk. Ve 8 sayı bekledik. Diğer bacak. 8 sayı bekledik. Arkadan 8 sayı. Kalçamıza oturmuyoruz. Olabildiğince kendimizi yukarı çekerek diğer bacak. 8 sayı bekledik. Şimdi yer egzersizlerine geçiyorum. Ve point, flex, point, flex. Kollar yanda da olabilir. Destek, nefes al, ver. Tekrar sağ, sol, sağ, sol. Rotasyonlar yapıyoruz. Bunların her biri 8'er tane tersten. Ve açık kollar yana. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8. 8 saniye burada nefesimizi tutmadan kontrollü nefes alıp vererek bekliyoruz. Tuttuk tek bacak, kaldırdık yukarı. 8 sayı ve değiştirdik. Nefes al, tut kaldır ve evet, çapraz aldık. Çevirdik kendimizi. 8 saniye. Boynumu yere değil, karşı çapraz hizaya. Değiştirdim. Diğer taraf. Ve değiştirdim. Açtım bacaklarımı yana. Kaldırdım kollar. Nefes aldım, verdim. Ve yürüyerek öne. Herkes gidebildiği kadar gidiyor. Fazla giden fazla. 8 sayı burada bekliyorum. Kontrollü bir şekilde kalktım. Sarıldım kendime. Attım yana.
Kolumu bırakabilirim. Ve kalktım. Bu tarafa yatıyoruz. Ve kapattım bacaklarımı yavaşça, kontrollü bir şekilde. Sonra yukarı açtım. Öne bir kere tersten gittim. İyi günler diliyorum.
Merhabalar. Isınma ve total antrenmanımızdan sonra karın egzersizlerini birlikte yapacağız. Sırt üstü yatıyoruz. Omuzlarım rahat. Ayaklarımı tabletop pozisyonuna alıyorum. Kalça genişliğinde açık. Ellerimi yukarıya kaldırdım. Omuzlarımın hizasında. Bel fıtığı olanlar için ayaklar yerde yapılabilir. Olmayanlar ve kendisini iyi hissedenler ayaklar tabletop pozisyonunda. Yukarıya sırttan kalkıyorum kürek kemiklerimin altına kadar. Çene öne doğru gelmiyor. Karşıya bakıyorum. Nefesimi veriyorum. Tekrar nefes alıyorum yerde. Nefes verdim yukarıda 1. Aldım nefes. 2. 3. Boynu ağrıyanlar ellerini başının arkasına alıp devam edebilir. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Bunu 12 tekrar 2 set şeklinde yapabilirsiniz. Ayaklarımı çektim, dizlerimi göğsüme doğru dinlendiriyorum kendimi. Evet, tekrar ayaklarımı tabletop pozisyonuna alıyorum. Yukarıya doğru kalktım. Çene göğüsten uzak, sırttan kalkıyorum kürek kemiklerimin altına kadar. Ayağımı çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve sırttan bıraktım yukarı. Ayaklarımı yere koyuyorum. Sallıyorum bacaklarımı. Evet. Ayaklarımı tekrar tabletop pozisyonuna aldım. Kollarımı yukarıya kaldırdım. Sağ ayağımı aşağı indiriyorum. Kalçamın hizasına nefes veriyorum. Tekrar ortada birleştirdim, nefesimi aldım. Nefes verdim aşağıda. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 bıraktım. Eller başımın arkasında. Yukarıya doğru kalkıyorum sırttan. Dirseğimi dizime doğru yaklaştırdım ve diğer ayağımı ileriye doğru uzatıyorum. Nefes vererek bacak değiştiriyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve dinlen. Tekrar sayıları size bırakıyorum. 12 tekrar 2 set şeklinde yapabilirsiniz. Dizlerimi çektim göğsüme doğru dinlendiriyorum. Evet. Ayaklarımı tabletop pozisyonuna alıyorum. Eller kalçanın yanında. Başım aşağıda, boynum rahat. Parmak uçlarım karşıya gösteriyor. Point. İleriye uzattım. 1. Ortadayım. 2. Alt karın egzersizi. 3, 4. Bunu hızlı hızlı yapmıyorum bu şekilde. Ayaklar ortada. Değiştiriyorum. 5, 6. Karın aktif. 7, 8. Ayaklarım 90 derece. 9, 10, 11, 12 ve ayaklarımı birleştirdim. Belinizde boşluk kalıyorsa evde küçük bir havlunuzu belinizin altına yerleştirebilirsiniz. Ayaklar kapalı bacak. Yere dokundum. 1, 2, nefes veriyorsun. 3, karın sıkı. 4, 5, 6, 7, nefes ver, sık karnını. 8, 9, 10, 11 ve 12. Dinlendiriyorum. Dizlerimi göğsüme doğru yaklaştırdım. Sağ dizimi çektim. Sol ayağımı uzattım. Serbest bıraktım. Evet, değiştiriyorum diğer bacak. Tekrar çektim. Yanlara doğru sallanıyorum. Evet. Dizler önde. Tabletop pozisyonundayım. Yukarıya doğru kalkıyorum sırttan. Sağ ayağımı uzattım. Yukarıya doğru kalkıyorum. Diğer bacağımı uzattım. Değiştirerek devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve dinlen. 10 tekrar 2 set yapabilirsiniz. Ayaklarımı yere koyuyorum. Biraz da yan karın çalışalım. Sırttan yukarıya kalkıyorum. Ayaklarım kalça genişliğinde. Diz topuk açısına dikkat ediyoruz. Çenemizi göğüsten uzak tutuyoruz. Karşıya bakıyoruz. Ve nefes verirken topuklarımıza doğru yan gövdemizi sıkıştırıyoruz. Oblik. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 bıraktım. 12 tekrar 2 set yapıyoruz aynı şekilde. Evet. Ayakları sallıyoruz, dinlendik. Yüzüstü yatıyoruz. Plank pozisyonundayım. Ayaklarımı kalça genişliğinde açtım, dirseklerimi koydum. Önce sağ ayağımı uzatıyorum, parmak ucumlarımı sonra sol ayağımı yanına getiriyorum. Dirseklerim omuzlarımın altında, başım omurgamı takip ediyor. 20 sayı. Kalçamı ne yukarı kaldırıyorum bu şekilde ne de aşağı indiriyorum. Omurgayı düz tutuyorum. Karın sıkı. Önemli olan burada karın ve nefesimi kontrollü verebilmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 nefes ver. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dinleniyorum. Çocuk pozisyonuna geliyorum. Kalçamın üstüne oturuyorum ve alnımı yerleştirdim yere. Omuzlarım rahat. Evet. Tekrar plank pozisyonundayım. Bu kez yan plank yapıyorum. Döndüm. Dirseğimi koydum yana. Ayaklarımı uzatıyorum. Üst üste getirdim ayaklarımı. Yerden destek alarak kolumu yukarıya kaldırdım ve kalçamı yukarıya kaldırdım. 15 sayı burada kalıyorum. Zorlananlar elini yere koyabilir, bu şekilde durabilir. Açtım kolumu. 1, 2, 3, karın sıkı. 4, 5, 6, 7, 8, 9, boynumu kasmıyorum. 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Eller belde. Bunu kalçanızı indirerek de yapabilirsiniz. 10 veya 15 sayı size bırakıyorum. Şimdi diğer tarafa dönüyorum. Yön değiştiriyorum.
Dirseğimin üstündeyim. Ayaklarımı uzatıyorum. Yukarıya kaldırdım. Boynumu rahat bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nefes. 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Elimi başımın arkasına aldım. Kalçayı indiriyorum yukarı. 1, 2, karın sıkı. 3, yan karın çalışıyor bu harekette. 4, 5. Bunu da 10-12 sayı yapabilirsiniz. Dinleniyorum. Tekrar yüzüstü yattım. Kalçamın üstündeyim. Çocuk pozisyonuna geliyorum. Kollarımı arkada birleştirdim. Yukarıya doğru kaldırıyorum. Evet, burada zorlamayalım. Çünkü kolu gitmeyenler olabilir. Burada da bırakabilirim. Birleştirdim. Küçük küçük yukarıya. Evet, birkaç sırt hareketi de ekliyorum. Yüzüstü yatıyoruz. Ayaklarımız kalça genişliğinde. Dirseklerimi omuzlarımın yanına getiriyorum. Boynum, omurgam, boyun omurgamı takip ediyor. Yukarıya kalça sıkı. Kalça kemiklerimi mata yerleştiriyorum. Nefes veriyorum. Yukarıda 1, 2, 3. Kürek kemiklerim aktif. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 bıraktım. 12 tekrar 2 set şeklinde tamamlayabiliriz. Şimdi yüzme hareketi yapıyoruz. Dirseklerimiz omuzlarımızın yanında. Aynı şekilde beli ağrıyanlar olabilir. Ayaklarımızı yukarıya kaldırmak şart değil. Ayaklar yerde. Bu şekilde de devam edebilirsiniz. Evet, şimdi ikinci hareketim. Yukarıya kalktım. Sağ kolumu uzattım. Sol uzattım. Çektim ve yere bıraktım. Kalktım. Sağ, sol, çift çek ve bırak ki. Çek. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dirsekler omuzlarımın hizasında. 9, son 10. Bıraktım. Ellerimi yukarıda kilitliyorum. Sayıları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yukarıya kaldırdım. Evet. Son olarak kollarımı uzattım. Başım omurgamı takip ediyor. Çapraz kol, çapraz bacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 bıraktım. Toplanıyorum. Dizlerimin üstüne geliyorum. Ayaklarım kalça genişliğinde, kedi pozisyonundayım. Omurlarımı yavaş yavaş nefes alarak teker teker yuvarlıyorum. Nefes verirken teker teker indiriyorum ve başımı geriye doğru aldım. Tekrar yuvarlıyorum. Oturdum, çocuk pozisyonundayım. Kalçamın üstüne oturdum, dinleniyorum. Kollarımı arkaya aldım, omuzlarım rahat. Evet. Geçmiş olsun diliyorum. Herkese sağlıklı, mutlu hafta diliyorum.